Zavallı kraliçenin vefatından sonra tavşancağızı almışlar ve apar topar vezirin odasına, vezirin yanına götürmüşler. Tavşan çok meraklıymış. Ne oldu vezir, neden benim başıma böyle şeyler geldi diye sormuş ve vezir de anlatmaya başlamış. Bizim canımız, kraliçeryamız, bal kraliçemiz, şu muhteşemlik kraliçerya perimiz bir zamanlar çok marifetliydi. Buralarda gördüğün bütün oyuncakları işte bizim canımız, kraliçemiz yapardı. Ama günün birinde onun çok sevdiği dostları onun ilham verici bal küplerini çaldılar. Ve kraliçe bunu çok üzüldü ve artık yaptığı oyuncakları canavarlar şeklinde yapmaya başladı. Ve zaten daha önceden de yaptıkları da canavarlara dönüşmeye başladı. Belli ki sen kraliçenin ilk göz ağrısı biri biriciği olarak dünyaya gönderildiğinden hemen gerçek bir tavşana dönüştün ve bu büyülerden etkilenmedin. Ama maalesef işte burada bizim başımıza gelen bundan başka bir şey değildi. Ne? Ne balları ne bal küpü, bunlar ne işe yarıyordu diye sormuş bizim tavşancık. Demiş ki e, vezir, bu balların içerisinde muhteşem ilham verici güçler vardı. Bir insan bu ballardan yerse eğer ki kraliçe muhakkak misafirlerine ikram eder ve bütün oyuncakları kendisi de bu ballardan beslenirdi. Işıl ışıldar ama kraliçenin arkadaşları ona ihanet edip onu çaldılar. Ve işte bizim güzellik güzelliği olan ülkemizde böyle korkunç, böyle mahıf bir yere dönüştü. Ve aslında canavarların belki de başka yerlere saldırması gerekiyordu. Belki de o hırsızlara, ama maalesef kimse izin vermedi o hırsızlara gitmesine ve canavarlar da bir süre sonra iyice azgınlaştılar demiş. Her neyse hemen acele edelim ve sizi kral ilan edelim. Çünkü her yerde biliyorsunuz ki patlamalar, gümlemeler var demiş. Halkı toplamışlar. Demişler ve hemen pıt diye tavşan artık kral olmuş.
Neyse, çok yorucu geçmiş o gün bizim tavşanımız için ve tavşanı odasına götürmüşler. Tavşan yatmış, orada güzel güzel uyuyacağım, dinleneceğim diye düşünürken of, öyle kötü rüyalar görmüş ki canavarlar ülkeyi yıkıyorlarmış, ona saldırıyorlarmış. Başına dünyada olabilecek en kötü her şeyler geliyormuş ve tavşanın korkunç geçmiş uykusu hiç dinlenmemiş, aksine daha da çok korkmuş, üzülmüş, ağlamış bile. Ve aman Allah'ım ne olacak şimdi diye kan ter içerisindeyken hizmetçi gelmiş ve ah demiş, ne kadar korkunç rüyalar görüp kendi kendinize söylüyorsunuz. Canım tavşan kralım, hemen bir şey yapmalıyız demiş. Ne yapacağız demiş tavşan.
Sizi rüyaların cadısına göndermeliyiz, oraya götürmeliyiz. Çünkü rüyalar cadısı her şeyi bilir. Ama o nerede demiş. Vezirle birlikte gitmişler. Çok karanlık bir mağaraya girmeleri gerekiyormuş ve mağarada ilerlemek gerekiyormuş. İlerledikçe, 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 ilerledikçe mağara gittikçe daha da karmaşık bir hal almış ve orada başka bir oda olduğu ortaya çıkmış ve odada da karanlığın içinde çok seçilmeyen böyle tombul bir teyze oturuyormuş. Tombul teyzeye yaklaşıp yaklaşıp baktıklarında bir de ne görsünler? Bizim tombul teyze bir koskocaman bir değişik rüyalar cadısıymış. Burada karanlıkta böyle duruyormuş işte. Vezir ve bir askerle birlikte bizim, e, şey gitmiş tavşan kral ve rüyalar cadısı olan teyzemiz de işte o oturduğu mağaranın derinliklerinin en derinliklerindeki odasında rüyayı dinlemek için durmuş. Bana rüyalarını anlatabilirsin demiş. Teyze biraz tuhafmış doğrusu. Gözlerinde sadece akı varmış, beyazı varmış. Böyle renkli renkli göz bebekleri yokmuş. Bu bizimkine çok değişik gelmiş. Biraz korkunç musun acaba teyze demiş. E, korkunç da olabilir. Sonuçta rüyalar cadısı belki de karanlıkta olduğu için öyledir. Ama bembeyaz gözler aslında bir aynaya benziyormuş. Rüyayı dinlemiş ve demiş ki, ha sana bir kül vereceğim. Bu külü al ve bu külü kullanarak gökyüzünde böyle bir delik açabilirsin.